Bu arada isterseniz direkt lafı uzatmadan başlayabiliriz abi.
Önce
Çünkü topik sizde.
Aynen, aynen.
aynen.
Abi ben ve Emircan izledik. Ben Ata bu arada bir daha söyleyeyim.
O yüzden ben biraz daha dinleyici.
Ben
Evet.
Mustafa izlemedi.
Aynen.
Ee, şimdi ona göre yani bey, aklınızda bulunsun. Şimdi başlayalım Emircan. Sen, sen de var her şey. Başla.
Ee, şöyle başlayalım. Önce kendimin Dune bilgisinden bahsedeyim. Ben birinci kitabın yarısını yani ilk filme kadarki kısmı okudum. Ata ilk beş mi kitabı kaç kitap okudun sen?
Yani dört tanesini okudum işte ama altıncısında falan ne olduğunu biliyorum.
Aynen dört tanesini okudun. Frank Herbert'in yaz zaten altı tane var zaten. Dördünü okumuşsun.
Tamam.
Ee, onun dışında ben birinci ve ikinci filmi izledim. Ata biri bildiği için izlemedi. İkinci izledi. Ve bu şeyi izledik işte bu hafta sonu. Anyway, e, ilk olarak aklımda kalan film genel yorumlarını söyleyeceğim.
Ya,
Ee, film çok güzel. Denis Villeneuve'ü ben çok seviyorum zaten. Önceki işlerinde. Burada ayrı bir şey var böyle yani ikinci filmin daha böyle yani akılda kalıcı sahnesi var gibi geliyor aklıma kalan. Mesela senin ne var mesela bu filmde aklına kalan?
ya bu Paul çok bağırıyordu. Oralar kaldı. Bir de şey bu Stilgar şey. Ha bu arada anlatalım izlemenler için.
Değil mi?
Paul şey işte ana karakter. Ee, böyle çocuk tam on beş yaşında çocuk sonra işte peygamber diye oluyor. Bir de Stilgar diye bir adam var işte. Bu da Mehdi Mehdi geldi Mehdi geldi sürekli diye bağırıyor böyle.
Abi,
Bir şey diyeceğim, biz spoilerlı konuşmayacak mıydık? O kadar yani şey gibi spoilerlı konuşacağız ve haberiniz olsun, bunu uyarı diye verelim bu arada.
Spoilerlı konuşuyoruz.
sıkıntı yok. Direkt bu arada videonun başlığını ismini de spoiler diye de yazabiliriz bu arada.
Aynen.
Çünkü
Bence bilmeyenler için bir ben
Okey.
önemli.
anlatayım mı sıfırdan bu hikayeyi?
Anlat.
Abi bana anlatabilirsiniz bu arada. Benden korkmayın. Benden yana.
Bak, sana anlatır gibi yapayım. Şöyle e, işte günümüzden on bin yıl sonra tamam mı? Ya da bak sekiz bin yıl sonra işte milattan sonra on bin yılında geçiyor bu hikaye.
Tamam.
E, şeyde başlıyor. Bir tane işte artık insanlık bütün yıldızlara yayılmış bir sürü uygarlık var falan filan. Hepsi işte bir imparatorluğun altında yaşıyor. Bu
Hı hı.
Hı hı.
imparatorluğun da bir tane dükü var işte. Atreides, Leto Atreides diye bir adam. Onun ailesi falan var. Ee, sonra Paul diye bir çocuk var. Bu Leto Atreides'ten şeyin oğlu. O adamın oğlu. Leto Atreides'in oğlu hani. Varisi bu Atreides hanedanının. Ee, bu çocuk şimdi abi en büyük konsept bu evrendeki Spice, baharat diye bir şey var. Dune Arrakis gezegeni var. Dune gezegeninde bu baharat denen şey çıkıyor. Baharat da abi böyle baharatı içince geleceği görüyorsun ama sadece
Baharat şey böyle. E, bildiğin baharat. Değil mi?
abi baharat aslında şey günümüzdeki
Ya, kum gibi düşün ya.
Ha,
petrole bayağı yakın, hani nasıl diyeyim ona yaklaşmışlar. Çünkü baharatı içince kadınlar böyle üç dört saniye geleceği görebiliyorlar.
Aynen.
üç dört saniyelik böyle önünü görebiliyor. Ama sadece kadınlar görebiliyor.
tamam.
Erkekler göremiyor.
Tamam.
Bir de şey de söyle, e, uzay uzay travel içinde işte uzay ulaşımı içinde lazım bir petrol gibi ana resource yani.
Yani mesela bunu görüp aynen.
Hani ışık hızında giderken önlerine bir şey çıkması durumunda işte geleceği gördükleri için hani en iyi yolu bilebiliyorlar hani. Nereden giderseler nereden çarpmayacağını görüyorlar geleceği gördükleri için ama böyle üç dört saniye gördükleri için de çok bir işe de yaramıyor. Sadece uzayda yolculuğa işe yarıyor.
Hı hı.
Abi bizim Paul'un olayı, Paul geleceği görüyor şeyde, rüyasında.
Hı hı.
Rüyalarında böyle kehanet rüyaları görüyor sürekli, tamam mı?
Evet.
Sonra eee, şey böyle bir mevzu daha var. Rahibe Analar diye bir grup var abi. Ben Rahibe Ana değil, Bene Gesserit diye bir grup var. Yani bunların Rahibe Anaları var. Neyse dur anlatayım. Bene Gesserit şey abi, böyle bir tane örgüt gibi bir şey düşün.
Hı.
Ya Yahudi <laughs> yok.
Ya ben gireyim mi burada? Sen çok Yahudi'ye girme boş ver de. E, Bene, Bene
Ne anladım.
Abi şey.
Gesseritler kadınlar, kadınlardan oluşan rahibeler ve böyle rahibe eğitimi alan işte kadınlar böyle hanedanlara gönderiliyorlar gelin melin diye ya da ne bileyim işte ortalığı karıştırmaya ve imparatorluğa akıl vermeye orayı yöneten gizli örgüt gibi şey Bene Gesserit rahibeleri.
Dünyanın her yerindeler işte yani. Paul'un annesi. Paul'un annesi mesela Bene Gesserit.
Hı hı.
Aynen. Paul'un annesi ama ana rahibe Reverend Mother'ın eğittiği bir daha küçük rütbeli bir şey e, rahibe üyesi.
Rahibe değil mi? Şey Bene Gesserit.
Yani üyesi işte oranın.
Aynen.
Aynen Bene Gesserit üyesi.
Abi işte sonra bunlar işte babası şey oluyor. Babası dük olduğu için Paul'un e, şeye atanıyor. Dune'a vali olarak atanıyor işte Dune gezegenine. Dune gezegenine atamak da çok önemli yani. En değerli yer orası ya.
Hı hı.
Çünkü oradan Spice çıkıyor.
Hı hı.
Falan filan derken işte orada o her şey patlıyor işte. Babası ölüyor mölüyor. Paul da işte orada çöl insanları var. Fremenler. Onlar da böyle biraz kafayı yemiş bir de. Abi Araplara falan bayağı ne bileyim, Berberler, Araplar, Türkler karışımı bir ırk yapmışlar.
Hı hı.
Böyle işte bizim Paul onlara gidiyor. Onların arasında böyle sert mert bir şeyler oluyor. Orada da kehanetler falan filan var. Sonra bakıyorlar işte bu Paul kehanetlerdeki adama aynısı böyle hikaye aynısı gibi oluyor. Sonra buna tapıyorlar işte.
Aynen. Bahsettiğimiz o Stilgar denen Fremen bir şey, grubun lideri de işte inanıyor bayağı ona.
Aynen.
İşte bu adam işte dedikleri Lisan el Gaib işte Voice of the Outer World, dış dünyanın sesi, bu kehanetlerde yazıldığı gibi işte bu adam yolu gösteren falan gibisinden biraz peygamber gibi yapıyorlar Paul'a. Öyle yani. O da o ikinci filmde daha çok bu çölde sahne var ve daha şeye gidiyor. Bir de ben araya bir şey söylemek istiyorum. Frank Herbert, Frank Herbert kitabın yazarı e, bu hikayeyi yazarken şeye söyleniyor. Orta Orta Doğu'ya gidip de işte oradaki kültürleri, Arabik, Marabik onları Fremenler için incelemiş. Bir de mesela K- Kwisatz Haderach diye bir işte be- bekle, gelmesi beklenen peygamberi biraz Jewish origin bir kültürden almış. İşte Arapların yaşayış tarzını çöl bedevi medevi Araplardan almıştı.
Hı hı.
Bir de ara işte imparatorluğun askerleri var mesela Sardukar ya da işte İmparatorun ismi zaten Şabat falan. O da işte birazcık Pers kültüründen alınmış gibi. Yani böyle karma bir uzay imparatorluğu gibi bir şey aslında. Genel olarak böyle bir evren kurgulamış. Bu da kendisi bir de şeymiş. Frank, ben direkt yazar hakkında biraz araştırma yaptım da ekoloji danışmanlığı mı ne veriyormuş?
Hı hı.
İşte bu doğadaki kaynakların işte kullanımı, tüket tükenmesi falan, işte Dune'daki işte kum, ne bileyim bir sürü şeyi hep ekoloji bilgisinden dolayı o şeyden e, kurgulamış ya da
Aynen. Jeolojik.
Kurgulamış. Yani.
yazmış falan. Böyle.
Dune çöl ya abi. Çok kötü çöl. Yaşanmıyor falan böyle. Güneyine gittikçe kötülüyor.
Aynen. Doğru. Devam edelim.
İzleyenler etkileyici.
Abi hikaye bu kadardı işte. Sonra zaten her şey patlıyor işte. Bir bin tane olay oluyor. Ama olay şu. Bene Gesseritler var abi. Bene Gesseritler şey yapmaya çalışıyorlar. Bu yani çok büyük spoiler. Ama hani film filmin şu ana kadar geldiği kısımdan. Bene Gesseritlerin amacı e, geleceği bak şöyle. Kadınlar geleceği üç dört saniye görebiliyor ya.
Hı hı.
Erkekler ama hani bunu deneyince ölüyorlar direkt. Kadınların yaptığı işte şekilde geleceği görmeyi deneyince direkt ölüyorlar.
Tamam.
Ölmeyen erkek yaratmaya çalışıyorlar. Bene Gesseritler böyle genetik falan filan nasıl diyeyim. Lineage insanları çiftleştirerek işte Çin gibi düşün.
Hı hı.
Neydi? <chuckles> Proje.
<laughs>
İşte e, öyle yaparak şey yapmaya çalışıyorlar. Geleceği gören erkek yaratmaya çalışıyorlar. Geleceği gören erkek de her şeyi görüyor. Bütün geleceği görüyor yani, anladın mı?
Böyle ha aynen anladım.
Sınırsız. Ama işte bizim Paul da öyle bir adam oluyor sonra.
Kusursuz bir şey olacak.
Evet. Bir de e,
O zaman bir nevi bunun bu olma hikayesini mi izliyoruz yani?
aynen peygamber olma hikayesi.
Şöyle aslında bu hikaye aslında ben bu kitapta okurken de izlerken de en büyük olay şey. Tamam ilk kitap biraz macera kitabı da. E, Dune Mesih'inde de biraz böyle oluyor. Adam hani her şeyi gördü, her şeyi bildiği için hani hiçbir şeyin manası yok yani.
Ultimate güç oluyor adam ya.
Anladın mı? Hani ben, bu- ben burada konuşuyorum ama hani zaten her şey olmuş bitmiş, her şey tamam yani falan. Hani ben ne olacağını biliyorum. Benim yaşamımın bir manası ne bileyim. Anladın mı hani?
Hı
Abi Rick and Morty'deki Rick gibi düşün, anladın mı?
Aynen.
Milyonlarca ben her şeyi yaptım falan yani. Hani boş geliyor her şey gibi oluyor.
Haklısın.
Çünkü her şeyi biliyorsun.
Peki şey de diyeyim e, hani Bene Gesseritler burada Mustafa Mustafa bilgi vermeye devam edeyim. Bene Gesserit rahibeleri çocuklarını cinsiyetini seçebiliyorlar.
Tabii.
Yani kız doğuracaksa işte büyük ihtimalle yine Bene Gesserit üyesi olacak.
Onu insanlar da yapabiliyor.
Erkek doğup doğurmama, aynen o seçimini yapıyor ve bu annesi Paul'un bilerek erkek doğuruyor. Çünkü çocukluğundan beri onun e, işte peygamber olacağına inanıyor ya da peygamber olması için büyütüyor onu böyle.
Anladım.
İşte bir sürü Bene
Burada da
Proje çocuk.
Gesserit'lerin sahip olduğu aynen proje çocuk gibi büyütüyor.
Hı hı.
Zaten soylu zaten.
Bu arada.
İşte ö- öyle bir bir şeyden sonra hani ikinci filmde de bu Fremenlerin arasında böyle bir peygamber gibi gözükmeye başladığında sürekli şey yapıyor herkes. Bir kısım Fremenli o göçebe A- Arrakis işte Dune halkı şey diyor işte ya bu false prophet işte bu ge- gerçek değil peygamber değil diyor.
Hı hı.
Bir kısmı da diyor ki işte Güneyliler daha çok dinine bağlı herhalde inança bağlı. Onlar daha çok şey diyor işte işte bu ge- beklediğimiz insan işte dış dünyanın sesi bu işte El Muad'dib falan işte bu bunu bekliyorlar işte.
Su iç.
Aynen Lisan el Gaib diye bağırıyorlar sürekli böyle. Filmde hep şey işleniyor. Fanatiklik ve inanmayanlar, inananlar. Hep bu kısmı zaten gördüğünde bir de çölde geçiyor. Adamla birazcık şeyi bağdaştırıyorsun. Bu adam harbiden çok büyük Hazreti Muhammed esintileri şey yapıyor. Yani direkt adam harbi harbiden o.
Aynen. Tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim. Bana bu hikaye bir yerden tanıdık geliyor. Evet.
Yani Hazreti Muhammed'i düşün, onun fantastik bir evrende uzayda geçen hikayesi. Öyle.
Hı hı. Hı hı.
Hikaye tam olarak böyle özetlenebilir.
Onu diyecektim abi. Yani bu, kanka bu hikaye ne- ne- çok çok benziyor diyecektim. Aynen öyle.
<laughs> Yaşandı. En kralı yaşandı onun.
Evet,
En kralı yaşandı aynen öyle.
bayağı esinlenmiş adam.
Aynen. Zaten dediğim gibi gezmiş oraları ondan esinlenmiş. Onun dışında bazı not aldıklarıma geçelim. Not aldım şu e, film direkt hani ana spoiler değil de hani filmde gözüme çarpıp da konuşmamız gereken şeyler. İlk olarak mesela e, İmparatorun kızı Prenses Irulan'la Rahibe Ana bir konuşur işte. İşte Paul'u ilk filmde öldü sanıyorlar. İkinci filmde de hani aralarında yaşıyor mu acaba? Bu yeni Muad'dib peygamber olduğu söylenen kişi kim diyorlar. O sırada işte Irulan şey diyor.
Bu arada
E, bu adam dini kullanıyor. Bu adam bir miti mit yarattı. İşte arkasına mil, yüz, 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 yüzlerce insan topladı bile falan diyor. Acaba Paul yaşıyor mu?
Onu tam açıklayamadım.
This is what we're doing diyor. Bir saniye bö- bö- kusura bakma şey devam ettim de. E, this is what we're doing diyor. Orada işte hani zaten Bene Gesserit'ler yapıyor bu din işte insanları dinle propaganda yapmak, manipüle onlar yapıyor.
Evet, aynen.
Onların işi.
Mitolojiyi yaratıyor. Mitolojiyi zaten o şeylerin dinini yaratan, hani onlara dinin veren Bene Gesseritler zaten planlı olarak hani onlara böyle bir şey geleceğini söylüyorlar.
Bu, bunu bir konuşalım.
Bütün evrende aynı şeyi yapıyorlar.
Aynen. İşte oradaki yobaz şeyler, yobaz değil de işte inanç, inanca sahip Fremenler şey istiyor.
Aslında
Hani Dune full susuz bir çöl ya. Çöl olduğu için işte işte bize yeşil cenneti getirecek peygamber, bize bir şeyi başka kurtuluşu, özgürlüğü sağlayacak peygamber. Hep bunu işte Bene Gesseritler din diye üretmiş. İşte bize bizim ürettiğimizi bize karşı ayaklanarak kullanıyorlar gibi konuşuyor işte. O mevzu mesela çok ne bileyim konuşulması gerekiyor bence. Ne diyorsun?
Aga ben bir de şey demek istiyorum. Yani Paul öldü falan dedik ya, o şey bu arada onu söylemeyi unuttuk. İlk filmde şey oluyor. E, bunlar gezegenin valisi oluyor ya işte Leto Atreides, Paul'un babası.
Hı hı.
Gidiyorlar gezegene, sonra bunlara saldırıyorlar. Başka işte imparatorun gizli adamları saldırıyor bunlara. Hepsi ölüyor. Alayı ölüyor. Bir Paul'la işte annesi kalıyor. Annesi de Rahibe Ana biliyorsunuz. Rahibe Ana değil de hani şey. Bene Gesserit sonra Rahibe Ana oluyor falan filan. Bunu demek istedim.
Doğru.
Aga bu dediğin olayda şey bence.
This is what we're doing.
Hani <chuckles> orada bütün hani çok aslında aşırı garip bir kitap ve film. Çünkü bir taraf yok.
Evet.
Herkes herkes hani sadece sadece rahibe anaların istedikleri oluyor hani. Kim kazanırsa kazansın hani hep bir, bir taraf var yani anladın mı?
Evet.
Millet birbiriyle savaşıyor, ölüyorlar falan ama tek kişinin istediği oluyor. Tek kişi değil de işte tek.
Bunun hakkında da şey işte ikinci filmde hep şey tereddütü yani şey hani kahramanın yolculuğu diye bir şey var işte on iki adımda bir şeyler sürekli hikayeler genelde böyle yazılıyor. Ee, bizim Paul kahramanımız işte geleceği gördüğü için milyonların açlık ve sefalet çekeceğini eğer peygamberliği kabul edip de onlara liderlik ederse bildiği için sürekli böyle bir kendini geri çekiyor. İşte ya ben gitmeyeyim güneye, bana çok inanacaklar işte yapmayacağım istemiyorum gibi yapıyor. O da hani şey var görevi reddetme diye bir kısım var. İlk başta hep öyle gidiyor. Ama daha sonra işte hani gerçekten peygamberliğini kabul edip yapıp e, tüm herkesi milyonlarca Fremen'i peşine taktığında en sonunda bir sahnede şey işte hani artık kazanıyorlar ve hani yeniyorlar işte düşmanı. Gereği yok işte kim söylemeyeyim. İşte Jessica ile aynen Jessica ile Rahibe Ana son kez bir karşılaşıyor şey diyor işte Jessica yani annesi işte yanlış tarafı seçtin oğlumun işte peygamber olduğuna inanacaktım falan diyor.
Milyonlarca insan.
Rahibe Ana da o an şunu diyor e, there are no sides işte hiç, hiçbir taraf aslında yok zaten biz kazandık yani, yani nasıl desem peygamber istiyorduk peygamber geldi zaten yani bir taraf yok.
Tarafımız yok. Hı hı.
Yani burada bu da önemli bir söz bence filmin sonunda.
Aslında herkes aynı şeye çalışıyor aslında işte.
Evet. Aynen. Bene Gesserit'ler zaten yüz binlerce yıldır o hanedanları izliyor. Bu peygamberi üretmeye çalışıyor. Ürettiğin geldi. Sadece hani sana ayaklandık, karşı ayaklandı gibi bir durum oluyor.
Ya burada şey de karışıklık yaratıyor. Rahibe ana diyoruz ya. Rahibe ana dediğimiz Rahibe ana bir ünvan abi.
Evet.
Herkes rahibe ana olabiliyor. Rahibe ana olunca şey oluyorsun böyle. Geçmişteki rahibe anaların bizi- bilinci sana geliyor falan böyle bir olay. Emircan'a rahibe ana diye bahsettiği kişi de işte baş rahibe ana gibi bir şey böyle. Bir de Jessica dediği de şeyin annesi.
Ha, imparatora imparatora şey veren, tavsiye veren imparatora.
Oğlan annesi.
Aynen. Paul'un annesi de o büyük ihtimalle onun yerine geçecek işte. İmparatorluğu alırlarsa.
Öyle bir şeyler. Ne diyorsun aga?
Aynen öyle.
Wow. Anladım.
Damn.
Bana diyorsun damn abi. Dediğim gibi cidden çok fena bir şey esintisi. O- Özellikle o benim çok ilgimi çekti. O şey esintisi abi. Middle East. Veya İbrahim'i aynen.
Modern Hazreti Muhammed.
Yani o o olay çok dikkatimi çekti.
Aynen öyle.
Onun dışında anlıyorum abi. Anladım. Wow.
De, şöyle bir de adamın sen sen gir sen gir.
Aga bir de bak. Nasıl?
Sen söyle.
Şey olayı var ya mesela. Ee, bütün mitleri şey yaratıyor işte hani rahibe analar bilerek yayıyorlar. Her yere aynı mit işte. Bir tane çocuk olacak, bir de annesi olacak işte. Annesi rahibe ana olacak falan diye böyle bir mit yaratıyorlar. Her yerde aynı.
Aynen.
Anladın mı? Çöl, elin çöl gezegeninde bile bu, bu inanış var böyle.
Ve,
Random.
ve işte fanatiklikleri arttıkça aslında daha da daha korkunç askerlere dönüşüyorlar o Fremenler.
Tamam.
Bayağı yani inanıyorlar ya artık. Hatta dediğimiz Stilgar denen adam filmin bence çok en iyi yan karakterlerinden birisi. Stilgar sürekli şey oluyor. Ana aynı yazıldığı gibi lan. Kehanette olduğu gibi. Lan işte sürekli şey diyor. Lisan el Gaib bu geldi geldi. Sürekli adamı şey işte inandığına dair böyle bayağı fanatikçe A K P'li dayı gibi aslında. Bayağı fanatikçe yapıyor.
Oğlum, oğlum şey çok komik.
Anladım.
Neyse bir şey söylerim bir şey olmaz.
Şey,
Bence öyle de.
Yok oğlum, bir şey olmaz.
Allah- Neyse.
Doğru söylüyor. Anladım ne demek
komik
Baya böyle
istediğini.
sahne.
fanatik fanatikleşiyor işte. Z- Zaten lakabı da şey e, Paul'un.
Evet,
Hani çöle gittikten sonra bir isim seçmesi isteniyor Fremenler'de. Paul, Muad'Dib, Usul. Muad'Dib de çöl faresi demek şey işte. The one who points the way.
Çöl faresi.
İşte bi- bizi aynen bizi yo- yolumuz yolumuzu gösteren, yol gösteren işte peygamber yani bildiğin peygamber ismi.
Çöl faresi abi. Ebu Ömer.
Paul
Oğlum
Abi.
Muad'Dib diye bağırıyorlar sürekli.
şey çok komikti. Stilgar şey yapıyor ya, neydi? Ee, Paul diyor ki ben peygamber değilim. Öyle bir şey yok diyor. Stilgar da diyor ki ne alçak gönüllü adam be. Vay amına.
<laughs> Aynen bir- millete böyle diğer yaşlılar anlatıyor. Ya adam o kadar alçak gönüllü ki ben peygamberim diyemiyor ama gerçek peygamber bunu söyler falan diyor işte. <laughs> Ya sürekli inanıyorlar adama. Öyle.
<laughs> Çok iyi oğlum.
Anladım abi.
Aynen. Bir de kitap kitapta da var var mı bilmiyorum. Ya galiba yok demiştim bilmiyorum. Lady Jessica güneye gittiğinde e, Paul'un şeyini, mitini yaymak için böyle bir çalışmalara başlıyor. Orada bir, bir birazcık kötü tarafa sapıyor belli sebeplerden dolayı işte rahibe Fremenlerin rahibe anası olduğu olduktan sonra şey yapıyor işte e, çocuklardan başlıyor Fremenlere hep anlatıyor bu yalan hikayeler yayıyor gibi bir şey aslında.
İyi oğlum. Bene Gesserit var.
Paul rahatsız bundan ama bayağı yayıyor hikayeler.
Bene Gesserit
İşte orada şey görüyorsun. E, dinin nasıl misyonerlik çalışmalarıyla yayıldığını, e, yan- yanlış dinin belki de işte bilmiyorum. Yanlış mı doğru mu bilmiyorum da.
kadınlar dünyayı yönetiyor.
Hani işte o- onun şeyini politika siyaset ekseninde din falan nasıl birleşiyor orada onu görüyorsun. Kadın işte şey yapsın diye. Oğluna daha çok inanan olsun diye yapıyor onu öyle.
Ama bu arada neyse.
Öyle.
Ben bunun ne- nereden esin- esinlendiğini biliyorum ama anlatmam abi.
Ne oldu?
Hani
At lan.
Olsun. Boş.
detaylı girmem. Çok.
Nereden oğlum söyle ya, merak ettik.
Ama bana şeye çok benzetti ya. Muhammed Abdülmuttalip ilişkisine çok benzettim ben bu işi. Hazreti Muhammed ve Abdülmuttalip ilişkisine. Annesiyle şey falan.
O da mı yayıyor?
Ha?
O da mı yayıyor hep?
O yaymıyor fakat hani şey yani aslında şey yapmıyor da inanmıyor da hani bu Muhammed'in şey oldu. Yani bu Haşimoğulları arasında Abdülmuttalip çok şey bir herif ya. Güçlü bir herif ya. Ya Ya şey diyorlar mesela şey denir hani Abdülmuttalip Hanif öldü. Ama hani Muhammed'e karşı görüşü çok iyiydi ve ona prestij verdi mesela. Ona hayatını verdi zaten hatta Hazreti Muhammed'e.
Hı,
Hani bir, bir de bir sanki bir yerden al, yani alınmış gibi anladım.
anladım.
Ne demek istediğimi anlatabildim umarım.
Anladım.
Zaten ya almıştır Frank. Abim saklamıyor bunu.
Yani
Aga bu arada bir, bir şey daha onu söylemeyi unuttum.
hı hı.
Ya bu gezegende mesela niye on bin sene sonra değil mi? Niye robotlar falan yok? Çünkü robotlar ayaklanıyor ve hepsini öldürüyorlar robotları.
Hı. Şey ama bir, binlerce yıl ol- önce olduğunu da söyle yani.
Wow,
Daha şöyle ki işte şöyle şöyle bir özet geçeyim.
Böyle bir, bir-
Bahsettiği evrende işte robotlar ve işte yapay zekalar artık neyse işte evreni ele geçirmek için savaşıyorlar insanlarla.
evet,
İnsanlar kazanıyor. Ondan sonra hiçbir elektronik makine bilmem bir şey kullanmıyorlar böyle. Sadece şey kullanıyorlar işte mentat dedikleri böyle bilgisayar gibi insanları öyle eğitiyorlar böyle çok üstün işlem yapsın diye ya da araçlarını falan böyle doğaya bakıp da yani sinek gibi böyle falan üretiyorlar işte. Doğada çok benzer ama mekanik analog böyle yani dijital hiçbir şey yok. Öyle bir evren. Ki
anladım.
yani
bu, buna buna çok güzel girdim. Ben hani şey demiştim ya bir Paul'un kitaptan bir lafı okuyacağım diye. Onu bir aktarayım size.
hı,
Ee, Paul insan gibi düşünen makineler yapmayacaksın diye alıntıladı. Yaşlı kadın Butlerian cihadına ve Turuncu Katolik İncil'ine gönderme yaptın dedi. Ama Turuncu Katolik İncil'inin nasıl söylenmesi gereken şuydu. İnsan aklını taklit eden makineler yapmayacaksın. Burada da ben bunu Twitter'da gördüm ve OpenAI'yı etiketledim. <laughs> Dedim işte Paul Muad'dib duyurdu oğlum. Na- ne yapıyorsunuz dedim.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? Yapmayın şunu amına.
Çok iyi yapmışsın ya. Çok iyi bu arada. <laughs>
Öyle. Abi Paul
oğlum
Respect.
uyardı bizi abi yapmayın şunu. Neyse.
Anladım abi.
Katolik İncil'i neymiş lan ben bir ona bakayım. Güzelmiş.
Belki ileriki kitaplarda vardı. Ben de random bir Twitter sayfasında gördüm.
Yo geçiyordur ya. Aga oraları çok anlamadığım için ben.
Evet bu şekilde başka ne diyebiliriz?
Bence
Bu arada
Son fil, film hak
yeter ya.
bilgilendirme. Eğer e, kısa tutmak istiyorsanız şu an yirmi altı dakika. Eğer devam etmek istiyorsanız go bro. Sıkıntı yok. Go be.
Dune, Dune hakkında bir şey kaldı mı?
Dune özel bölüm e, üçüncü film gelecek. Onun dışında başka hiçbir bilgimiz yok. Bu kadar güzel bir sinematik deneyim IMAX'te yaşadık. Teşekkür ediyorum Denis, Denis Villeneuve.